Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şefika AÇIKGÖZ. Arkadaşlar sizlerle farmasi ürünlerini deneyeceğiz. Farmasi ürünleriyle böyle minimal, orta derecede günlük bir makyaj yapacağız. O zaman videoya geçelim. İlk başta ben yüzümü zaten normal bir nemlendiriciyle nemlendirdim. Şimdi VFX Pro Primer'ını kullanacağım arkadaşlar. Bu ışıltı veren bir primer. Baz yani. Çok memnunum. Gerçekten ben zaten ışıltı veren her şeyi çok seviyorum. Çünkü yüzüm çok kuru. Ama ben nemlendiriciyi yüzüme uyguladığım için bunu daha çok ışıltı vermesini, yüksekte olmasını istediğim yerlere uyguluyorum. Çok bereketli bir ürün. Bunun fondöteninin testerlarından sipariş ettim. Bakalım o fondöteni kullanır memnun kalırsam onu da sizlerle paylaşırım. Çünkü bunun fondötenini de çok öneriyorlar. Bu şekilde böyle vura vura onu yüzüme yediriyorum. Yani buralarımın daha hani şey olmasını istiyorum. Zaten nemlendiricim de serum olduğu için yani o da bir yağlı, ışıltılı. O yüzden daha çok hani ışıltı almasını istediğim yerlere uyguluyorum. Bazen her yerime de uygulayabiliyorum. O artık o anki ruh halime bağlı. Şimdi iki tane fondöten var elimde. Birisi CC, yani daha doğrusu fondöten de demeyeyim. Krem. Birisi CC, birisi BB. Bu CC, bu BB arkadaşlar. İkisi de 02 numara, yani açıktan ortaya doğru. Ben birini bir tarafıma, birini bir tarafıma uygulayacağım. Farkı görün veyahut hangisinin nasıl bir etkisi var onu söyleyeyim diyerekten. Bunu bu tarafıma, bunu da sağ tarafıma uygulayayım. Yani BB'si sol, CC'si sağ. İlk başta BB'sini alalım. Çok az uygulayacağım zaten. Şöyle. Çok az diyorum ama bunlardan çok geliyor ya. Allah'tan az dedik. Şöyle şurama uygulayayım bari. Ay dur bir dakika. <laughs> Bak az geliyor dedim. Şimdi gelmiyor. Bebişim ne yapıyorsun?
Tamam. Şimdi CC'de bunu var ya hiç açmadım da. Sizlerle beraber ilk defa deneyeceğim. BB'sini denedim ama CC'sini bakın daha yeni açıyorum. Hiç denemedim. Oo, fışk dedi. Evet. Bakın. Ay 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 yapma. Bu şekilde bunu da bu tarafıma yedirelim. Bir dakika. Şöyle ıslak bir süngerle bunu bu tarafıma uygulayayım. <laughs> Niye bu kadar çok düşündüysem. Yani bildiğim kadarıyla CCC daha kuru ciltler için uygun. Yani BB'si de uygun ama hani kuru ciltler daha çok CC'yi seviyormuş. Ya ben de onu daha çok seveceğimi düşünüyorum. Ama BB'yi de gerçekten kullanıyorum. Böyle günlük normal hayatta hemen hafif oluyor yapıp çıkması. Ama BB'yi daha çok seveceğimi, ama CC'yi daha çok seveceğimi düşünüyorum. Bence daha kapatıcı, BB daha hani ön planda kapatıcılık konusunda. Ama ay çok güzel. Vallahi hiç ben çok seviyorum böyle yüzümde fondöten yokmuş hissiyatını. Var ama yok. Yani diyorlar ki aa, yüzün ne kadar güzel, çok bebeksi. Çok hoşuma gidiyor <laughs> böyle demeleri. Şöyle birazcık yakından inceleyeyim ben. Yani ikisinden de ay ışık vurdu size. Çok özür dilerim. İkisinden de hani memnun kalabilirim. Ama evet ya bu CC'si bir tık daha iyi. Yani daha hem canlı gösteriyor hem de böyle gerçekten yok gibi. Ha, daha bir tık daha hani kapatıcılık arıyorsanız BB'yi tercih edebilirsiniz. Ama sadece renk versin, birazcık da böyle yüzümü canlı göstersin diyorsanız CC. Şöyle koptu da bu çıktı. Terakota pudrası aşırı güzel ve ışıltılı bir pudra. Ve o kadar uygulamanıza rağmen bitmeyecek bir pudra. Şöyle. Bunu da böyle alıyorum. Yani bayağı uyguladım ben. Hani bir 6-7 hatta belki daha fazladır kullanıyorum ama daha da bitmedi. Bitmez de. Her yerime uygulamayacağım. Sadece Böyle çizgilerime dolan yerlere uygulayacağım. Şuralarıma da tamam geçti. Bu kadar. Zaten günlük bir makyaj yapacağız. Çok fazla şey olsun istemiyorum. Bunun üstünde çok fazla durmadım. Bir dakika. No 01 numarası bu. Porselen diyor. Terakota porselen pudra diyor. Gerçekten çok memnunum. Fiyatı pahalı gibi gözükebilir ama çok kaliteli bir pudra. Yani ışıltılı dursun, işte kabuklanma yapmasın, böyle sahra çölü gibi durmasın yüzümüz diyorsanız tercih edebilirsiniz. Hele hele kuru ciltlerin çok beğeneceği bir pudram. Çünkü genelde pudralar daha da böyle kurutuyor gibi geliyor bana yani. Ama bu kurutmuyor. Böyle üçlü kaş kiti var. Ben şu en koyusunu kullanacağım. Böyle gelişi güzel yapıyorum ben yani. Hani böyle çok uğraşmıyorum. Hatta şu kaş şeyiyle uygulayayım. Şöyle. Çok güzel. Gerçekten bu da çok güzel. Çok memnunum bundan da. Böyle şey gibi durmuyor böyle gerçekten kaşlarınız hani bazıları yapıyor böyle boyadığı çok belli oluyor. Öyle hani boyandığı belli olmuyor. Dediğim gibi bunun da hemen şuradan bakayım. 01 diyor. Zaten şöyle bir şey göstereyim tekrardan. Böyle hafif bir makyaj yapacağım. Bu ışıltılı bir şey. O yüzden ilk başta şu kitten şu açık rengi kullanacağım. Birazcık böyle o geçiş sağlayabilmek adına. Hani direkt uygularsam ışıltılı ya, çok şey duracağını zannetmiyorum. O yüzden şu ikisini karıştırarak, o iki rengi yine karıştırarak bir geçiş sağlamak istiyorum yani.
Kaş kitini de kirpik gözleri kapaklarında kullanmayan, far olarak kullanmayan ne bileyim. <laughs> Bu şekilde bir geçiş uyguladım. Şöyle yukarı yukarı. Şimdi hemen yine aynı fırçamla, karıştırma fırçamla alıp şu kitten, ay kit diyorum, tekli farımdan şöyle dış köşelerini uygulayacağım. Ben sadece işlere getirmeyeceğim. Şuradan yardım alsam ben. Çünkü çok oradan şey yapamıyorum fazla uygularım diye. Şöyle hatta alayım. Siz de buradan görmüş olun. Allık sürelim. Çok koyu olmadı değil mi ya? Bence olmadı. Çok güzel oldu. Bu allık böyle 02 numara küçük bir allık cep çanta boyu. Bunun rengi de çok tatlış. Şimdi göstereceğim. Şöyle bakın. Çok tatlı bir renk değil mi? Hemen bunu uygulayalım. Hemen şöyle pofidik bir şeyle alıp gülümsüyoruz. Sanki hiç dertlerimiz yokmuş gibi. Her şey yolundaymış <laughs> gibi gülümseyelim. Böyle hafif. Ay çok güzel ya. Yani benim şu hayatta en çok sevdiğim makyaj malzemelerinden birisi allık, birisi de maskara. İki tane maskara var elimde farmasinin. Birisi Extreme Curl. Şöyle bir maskara. Bu silikon değil, kıl uçlu bir fırçası var bunun. Ama genelde böyle uçlar sevilmiyor ama gerçekten bu çok güzel. Başarılı yani. Bu da Double Lash Extend. Şöyle ikili. Bir tane şöyle kalın. Sonra şu tarafına, Allah. <laughs> Çok sıkı kapattım ben ya bunu. Şöyle şuradan açıyorsunuz. Böyle de ince uçlu oluyor. İki şekilde kullanabiliyorsunuz yani. İkisini de çok beğeniyorum. Yani beğendiğim şeyler. Birini bir tarafa, birini bir tarafa uygulayacağım. Bunu bu tarafa, yine bunu bu tarafa uygulayacağım. Farkı görün, ona göre hangisi daha güzelmiş belirtirsiniz.
Ay ağzımı aç aç uyguluyorum. Aa, yapma ya. Şu alta bulaşıyor ya. Çok sinir oluyorum. Şimdi şöyle. Hatta bakın daha bu kıvrık bile oldu yani bence. Yani ikisinin etkisini de beğeniyorum aslında. İkisini de birbirinden ayırt edemem. Hani ikisinde de elim gidiyor. Bu daha yeni çıktı. Bu bir tık daha önceden vardı. Ruj olarak bunu kullanacağım arkadaşlar. Bu mat rujlarından 08 numarası. Bunu da yine şöyle de uyguladım. Yapış yapış bir hissiyatı yok arkadaşlar bu likit mat rujun. Bakın yapışmıyor yani. Son olarak bu makyaj sabitleyicisinden sıkalım. Bu da şöyle. Çok güzel bu da bakın. Az kaldı zaten. Bayağı kullanıyorum çünkü. Oo. Oh. Böyle kullandıktan sonra süngerle de üstünden geçiyorum ki daha böyle güzel ciciş dursun. Makyajım bu kadardı. İnşallah umarım beğenmişsinizdir makyajımı. Böyle daha günlük bir makyaj yapmak istedim. Daha böyle aydınlık bir makyaj olsun istedim. Yani kullandığım, çok beğendiğim ürünler zaten BCC'sini kullanmamıştım. O da gerçekten güzelmiş yani. Geçerli bir numara, geçerli bir puan.
Ufak
Bir duyuru yapmak istiyorum. Bu kullandığım ürünleri ve farmasinin bütün ürünlerini daha uygun fiyata, yani katalogdan daha düşük fiyata almak istiyorsanız aşağıdaki açıklamalar kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan küçük ailemize katılıp üye olabilirsiniz. Ve hem kendi ihtiyaçlarınızı daha uygun fiyata alıp çevrenize de satarak, yani ürünleri satarak kendi bütçenize ek bir gelir sağlamış olabilirsiniz arkadaşlar. Yani hem helal sertifikalı hem kimyasal içermeyen, yani Çoğu ürünlerinde kimyasal içermeyen bir marka. Hem de farmasinin ürün yelpazesi çok geniş. Yani ev ürünlerinden tutun, temizlik ürünlerinden tutun, kişisel bakım, makyaj, işte erkek için çoğu şey, hatta vitamin, işte zayıflamak için çayları falan, kahveleri falan da var. Her şey var yani. Dediğim gibi alttaki açıklamalar kısmındaki linkten üye olabilirsiniz. Sizlerle hem iletişime geçeriz, hem ufacık ailemiz daha daha da büyür, hem de daha ek bir gelir sağlayıp ürünleri uygun fiyata alabiliriz. Hepinizi çok seviyorum. Makyajımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni takip etmeyi, yani videolarımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi kocaman kocaman öptüm. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu ve hoş kalın. Uy, <laughs> çok heyecanlandım. Hadi görüşürüz.